Merhaba arkadaşlar, UmiKids'e hoş geldiniz. Bugün size şöyle boş kaplardan ruj paleti yapacağım. Ruj paleti derken rujlarınızı ya da dudak koruyucularınızı bu paletlerin içine koyabilirsiniz. Bunlar bu boş konteynerde deniyor. Bunları farklı parfümerilerden bulabilirsiniz, böyle boş konteynerler. Açalım şöyle. İki tane boş dudak parlatıcısı konteynerim var. Bir tane böyle havayla kuruyan, ilk önce bunu kullanacağım için bir tane diyorum. İki farklı renk kullanacağım. Bir tanesinde böyle fuşya pembe kullanmak istedim. Bunlar havayla kuruyan oyun hamuru. Bir tanesinde de boncuklu oyun hamuru kullanacağım. Onu da göstereyim. Bu da havayla kuruyor. Bir sarı bir de pembe. Ne olacaklar bakalım. Başlayalım hadi. Şimdi ilkini yapalım. Bu boş kapları streç filmle kaplayacağım. Öyle kalıp alacağım ki kaplarım kirlenmesin. Sonra streç filmleri çıkartacağız üzerinden. Evet, şimdi bir tanesi daha fazla. Bu fazladan şu kalın olanı kalıbını alıyorum. Şuraları çok geçmeyeceğim çünkü kapağı üzerine geldiğinde kapatamayız o zaman. Şimdi kapağını kalıbını alacağız. Kapağıyla birleştirdim. Şöyle bir bütün yaratmak için birazcık yuvarlıyorum. Çünkü marshmallow yapacağım biliyorsunuz. Şöyle şuralarını da bastıralım. Sonra maket bıçağıyla ayıracağım. Evet, şimdi suratını çizelim bakalım marshmallow'umuzun.
Evet, şimdi ikinci lipstick kutumuzu yapıyoruz. Boncuklu hamur diyorum ben buna ama siz slime diyorsunuz. Slime de olabilir. Böyle içinde minicik minicik straforlar var. Ondan yapacağım bunu da. Şöyle yine iki parçaya ayırıyorum. Birazını daha fazla, birazını daha az bırakıyorum. Bastırıp şekil vereceğim. Bu boncukluyu kullanmak biraz daha zor. Düz olanlar daha rahat şekil alıyor. Onu da söyleyeyim. Bu kapak kısmı ince küçük tarafı. Onun için kapağın şu üst kısmına kadar hamur giriyorum. Kenarlarını ince tutacağım. Biraz bombeli yapıyorum yukarıya doğru. Bu da ananas olacak. Ananas lipstick kutumun bu üst kısmı. Daha uzun kısmı yani. Evet, şimdi diğer tarafını yapalım. Evet, ananas kutusu da hazır. Bunun da kurumasını beklerken şimdi yine aynı hamurun yeşilinden ananasın şuralarına yaprak yapacağım. Şimdi ananastaki şu üçgen şekiller vardır ya, birazcık onlardan atalım. Sonra kurumalarını bekleyelim. Evet, lipstick kutularım makyaj malzemelerimin yanında yer aldı. Ananasımız ve marshmallow'umuz. Siz isterseniz farklı meyveler de yapabilirsiniz. Tabii size kalmış bir şey. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğeni butonuna tıklayıp yorum yapmayı unutmayın, olur mu? Instagram sayfamızdan da Umikids'i takip etmeyi unutmayın.